Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, ikinci bir video ile beraber karşınızdayız. Ee, bu videoda e, Botan'a başlamadan önce e, aşiret nedir? Mesela biz e, Botan aşireti diyoruz. Botan'la tartışmadan önce e, mantıklı olan galiba aşiret kavramını anlamaktır. Aşiret nedir? E, tarihte yeri nedir? Tanımı nedir? Bugün nasıl anlaşılmalıdır? Doğru anlaşılıyor mu? Vesaire bunları konuşmak biraz daha hikmetli olabilir diye e, Botan'dan bahsetmeden önce aşiret kavramının ne olduğunu e, beraber e, paylaşalım diye düşündük. Aşiret mantığı e, çok sıra dışı bir şey değil. E, aslında baktığımız zaman e, devlet mantığının minyatür halidir. E, küçük federasyonlar da denilebilir. Mesela şu anda federasyonlar biraz siyasi ve ekonomik ve silah gücü üzerine kuruluyor. Ama eskiden yine böyleydi fakat bunlar biraz daha aileviydi mesela. Soy üzerinden değerlendiriliyordu. Mesela e, Türkiye olarak insanlarımızın çok fazla övündüğü e, Osmanlı İmparatorluğu bile mesela e, eskiden hani Osmanlı Beyliği diyorlar ya, o aslında beylik değil, Osmanlı aşiretiydi. Yani e, Osman Bey bir aşiret ağasıydı. E, kendilerine göre bir gelenek görenekleri vardı. E, bu şekilde e, işler yürütülüyordu. Daha sonra mesela hani anlatırlar ya, e, beylikler kendi aralarında savaştı vesaire, içeriden dışarıdan Osmanlı gitgide büyüdü. E, en son olarak da e, çok meşhur olan e, Konya Karamanoğulları yanılmıyorsam beyliğiydi. E, Karamanoğulları hep falan oğulları, Erenat oğulları, şu oğulları, bu oğulları. Yani oğullarından kasıt aşirettir. Yani bunlar her biri birer Türk boyudur. Birer Türk ailesinin e, temsil ettiği aşiretlerdir işin aslına bakılırsa. Yani olay böyle anlatılırsa e, aşiretler de biraz daha iyi anlaşılır. Biraz daha e, yabanilikten sıyrılıp e, daha ılımlı yaklaşılabilir. E, çünkü bize hep mesela biraz da medyanın manipülasyonuyla bir takım siyasi e, projeler de belki olabilir. Bunu tam bilmiyoruz ama e, hep mesela aşiretler şey diye tanıtılıyordu. E, aşiretler hep e, ne diyorlar ona? Böyle hep e, kan davalarının olduğu, kadın cinayetleri için e, fetvaların verildiği, e, rejim için e, toplantıların yapıldığı, e, ondan sonra e, Kısasa kısas mantığının e, işlemesi için e, çalışan bir e, vahşi, barbar, e, öç düzen ve sistem e, koruyucusu e, bir e, çark gibi anlaşılıyordu. Halbuki böyle değildir. Mesela e, e, toplumun bütün değerlerini e, savunan sistem aşirettir. Mesela e, oba kanunu diyorlar ya eski Türkler mesela. Bu normalde o zamanki Türk boylarının aşiret kanunudur. E, zaten oba kavramı da aşiret kavramıyla uyuşuyor böyle mantıken incelenirse eğer. E, böyle baktığımız zaman e, e, mesela e, Peygamber Efendimiz Gil'in dönemi değerlendirildiğinde mesela onlarda da aşiretler var. Haşimiler vesaireler böyle değerlendirilirse eğer e, bu mantık evresel bir mantık. E, Fransa'da da bu böyle, Avrupa'da da böyle, dünyanın her yerinde böyle mesela. E, dolayısıyla özetlemek gerekirse çok fazla uzatmadan e, aşiret e, mantığı e, bildiğimiz e, soylu, kalabalık, zengin e, bir ailenin e, aynı bu şeylerde vardı ya, Yüzüklerin Efendisi'ne mesela bakıldığı zaman e, Rohan kralı e, şeye e, Gondor krallığına yardıma gideceği zaman mesela ne yapıyor ne yapılıyor orada? Bak e, tarihsel bir şeffaf, tarih bir şeffaflıkla değerlendirilirse eğer, bir magazin ve manipülasyon mantığıyla değil de şeffaflıkla değerlendirilirse eğer e, tarih e, her yerde hemen hemen e, aynı mantık ve değerlerle işlemiş. Mesela Yüzüklerin Efendisi'ni çeviren insanlar ne Orta Doğu'nun insanı ne de Müslüman ya da e, Türk Kürtler ne de Araplar. Ama e, dürüstler mesela. Bizden daha tarihi daha dürüst, daha şeffaf anlatıyorlar. Mesela ne diyorlar adamlar? Orada e, Rohan Krallığı, kralın yeğeni yanılmıyorsam e, şey yapıyor. E, e, kendi halkını e, savaşa e, davet etmek için e, çıkıyor ve halka şöyle sesleniyor. Diyor ki e, krala e, e, sözünüzü tutun. Eline sancak alıyor. Yani zorunlu bir askerlik mantığı vesaire şu bu yok. Sancağı bunu ben e, bir Türk e, veyahut İslam sahabe hikayesi değil. Bu Yüzüklerin Efendisi'nde olan bir sahne. Belki dikkat etmemişizdir ama gerçek böyle. Sancağı eline alıyor. Bayrakla yanılmıyorsam halkın arasında geziyor ve çağırıyor. Diyor e, gün krala verdiğiniz sözü tutma günüdür tabiri caizse. Bu manada insanları savaşa davet ediyor. Dolayısıyla bir aşirete tekrar bağlamak gerekirse elinde siyasi soylu yani bir siyaset, itibar ve parasal güç olan bir O zaman genelde adil ve güçlü insanlar tutuluyordu yanılmıyorsam. E, bir e, grup var ve bu grubun etrafında ona biat etmeye söz vermiş bir e, küçük büyük topluluk var. Küçük ya da büyük. E, daha sonra bu topluluk e, liderinin performansı ve halkının e, gücü ve e, e, maddi ve manevi imkanlarının verdiği güçle başkalarıyla savaşıp vesaire gitgide büyüyebiliyordu ya da zamanla yok olabiliyordu. Ama e, Üstadın çok güzel bir laf var. Diyor e, hurma çekirdeğinden hurma ağacına kadar sayısız meratip vardır. Ama e, öz birdir. Çekirdekte, ağaçta ikisi de bir yani tabiri caizse. Genetik kod itibariyle de. E şimdi baktığımız zaman e, ha imparatorluk olsun, e, ha e, e, ha imparatorluk olsun, ha yok olmuş tarihte ismi az bilinen bir aşiret olsun. Aslında hepsi aşirettir yani. E, hepsi aşirettir. E, mesela fe, şu, e, bugün baktığımız zaman e, hala bile e, modern dünyada bile e, ister içeriden ister dışarıdan artık Müslümanlardan ya da gayrimüslimanlardan krallık mantığı hala var. Yine aşiret mantığı aslında. Krallıktan kasıt budur yani, farklı bir şey değil. Ee, do- dolayısıyla e, ki yani bazı şeylere baktığımız zaman e, ahlaki, siyasi vesaire bazı prensiplere bakıldığı zaman e, işleyiş açısından hesap sorma, hesap verme, düzen, istikrar vesaire, e, huzur, insanların alım gücü, verim gücü, bunlara baktığımız zaman e, e, aşiret olunduğu halde ki dünyanın çoğu aşiretti, e, çok adil, çok güzel, çok refah dolu, e, e, halkını e, e, halkına huzur verebilen ve aynı zamanda geçim kaynaklarına yardımcı olabilen düzenler e, aşiret adı altında kurulmuştu ki tekrar ediyoruz. Eskiden dünya düzeni çok yakın zamana kadar aşiret düzeniydi. Yani aşiret düzeni son e, elli altmış yılda e, barbarlaşmaya karar vermiş e, bazı geri toplumların kendi aralarında kurduğu bir düzen değildir. Veyahut tarihten beri sadece barbarların elinden e, çıkıp süre gelmiş bir şey değildir. Mesela siz bugün e, dünyanın en geri ülkelerine de bakarsanız e, demokrasi ve cumhuriyet adını taşır. E, ama e, dünyanın en karanlık işleri de içinde dön- dönebilir. Mafya vesaire şu bu faili meçhuller ki bizim ülkemizde yüz yıldır cumhuriyet kurulmuş ama e, yüzlerce e, anormal işler olabilmiş. Yani burada mesele e, bir e, düzenin isminin aşiret olup olmaması değil, demokrasi olup olmaması değil, e, e, republik e, ya da cumhuriyet olup olmaması değil. Mesele e, halkın zihniyeti ve devletin e, adalet, e, Kavramı ve anlayışını benimseyip e, e, hukuki bir şekilde işleyebilmesidir. Yani onun için e, lütfen e, aşiret kavramını de, Botan'a geçmeden önce bir aşiret kavramının hakkında yorum yapmak istedik. Sakın kimse yanlış anlamasın. Gerici bir şey değildir. Eski bir şey değildir. E, çağımızdan uzak bir şey de değildir. Ki amacımız dediğimiz gibi ilk videoda aşiret kurmak da değildir. Bu bir e, yardım derneğidir. E, ve buna da e, kendi ailemizin insanlarını bir araya getirip bir e, şahsi manevi gücü oluşturarak insanlara yardım etmektir. Belki ileride e, hiç e, Botan olmayan, e, Türk, Kürt olmayan, hatta belki Müslüman olmayan insanlar bile bu dernekte yer alacaklar ki almalarını da temenni ederiz. Cümleten e, selamlar, görüşmek üzere. Teşekkürler.